Merhaba arkadaşlar. Bugün ahşap tabanlı halat iple ve jüt iple bir sepet yapacağız. Onun için yirmi santim çapı çapında bir delikli hazır olarak satılan bu ahşap plakaları kullanacağız. Yine örgü için jüt ipimizi kullanacağız. Birçok tuhafiyede bunu bulabilirsiniz. Belli bir kalınlığı var zaten onlarda. Bir de böyle kalın bir halat ip kullanacağız içten yürütmek için. E, halat ipimizin kalınlığı arkadaşlar bu sekiz milim bir halat ipimiz. E, ama birçok kalınlığı var. E, şöyle birkaç örnek gösterebilirim. Bu altı milimlik ki altı milimlik de iyi olur aslında. Ve şöyle ince üç milimlikler var. E, bunları daha ziyade çantada ve suplada kullanıyorum. E, ama daha kalınları da olabilir. E, o sizin tercihiniz. Şimdi öncelikle bir taban oluşturalım. Jüt ipimizle delikleri bir doldurmaya başlayalım. Ee, evet, jüt ipimizi alıyoruz. Bu şekilde düğüm yapmadan arkadaşlar, çünkü düğüm biraz kalınlık oluşturabilir. Şu şekilde içten ipi yürüterek deliklerden sık iğne mantığıyla böyle her deliğe üç iki şeklinde dolduruyoruz. İlkine üç, İkinciye iki. Bakın şöyle elimizle düzeltelim. Sağlamlaşalım. üç doldurduk. Her deliğe üç biraz fazla gelecek. O yüzden üç iki şeklinde ilerleyebiliriz. Şimdi buna üç dolduracağız. Arada zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Bu arada e, tığım dört numara, dört milimetre. Bakın bu şekilde kalın bir tığ. Evet, burada şöyle elimizle üst kısmın e, ahşabın kenarına gelmesine dikkat edecek şekilde bütün bir çevreyi dönüp geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi çevresini tamamen geçtik. üç iki üç iki şeklinde sık iğne ile şöyle bütün çevresini geçtik. Geçtikten sonra ipimizi şu son ilk ilmeğin tam böyle arasından karşı tarafa geçiriyoruz. Şu şekilde.
Evet, geçirdikten sonra şimdi halatımızı hazırlayacağız. E, halatımızın ucunu şu şekilde açtırıyoruz. Şöyle kademeli olarak her ucunu kademeli olarak şöyle biraz örgüsünü örelim. Fazla açılmış gibi. Ucunu arkadaşlar şöyle kademeli çapraz bir şekilde kesiyoruz, kalınlık oluşturmasın diye ilk sıradan. Kestikten sonra, ucumuzu hazır ettikten sonra ince kısımdan kalın kısma doğru, halatın merkezine doğru şöyle örgüye yerleştiriyoruz. Yalnız örgüde arkadaşlar ilmeğimizin ilklerini değil de arkadakilere batacağız. İkincilere batacağız. Yani şu kısımdakilere batacağız. Şöyle göstereyim. Evet, burası biraz yerleştirmek zor ama hemen yapalım. Bu şekilde hemen arkadan şöyle başlayalım. Uçtan hafif böyle çıkabilir. İlk ilmeğe batarak ilerleyelim. Sıkı olsun. Evet, ikinciye batıyorum. Bu şekilde. Araya bütün bu ipleri araya yerleştirecek şekilde ilmeklere batarak halatın açılmamış kısmına kadar örüyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Böyle bir kademe oluşacak. Biraz sıkalım çünkü açılmadan dolayı bir yükseklik oluşuyor. Evet, şöyle. Şu arada çıkabiliyor. Bunları altına alabilirsiniz ya da sonrasında yürütebilirsiniz. Evet, şöyle güzel sağlayalım. Bakın daha toparlanmaya başladı her ilmekte. Bu şekilde. Bakın bu şekilde halatı elimize düzelte düzelte devam ediyoruz. Evet, bu şekilde halatımızı arkadaşlar şöyle şu, şu, şu şekilde düşünelim. E, sepetin böyle üst kısma geleceği için şu şuraya koyup, yani halata şekil verdiğimiz sürece daha güzel olacaktır. Ona dikkat ederek veya ördükten sonra kayıyorsa şöyle dik olmasını sağlayacak şekilde şöyle ilmeğimizi koyuyoruz. Halatımızı arada yürüterek örüyoruz.
Evet. Şimdi böyle elimizle her defasında ilmeklerimizin şu üst kısımları ortalarına gelecek şekilde, yukarıya gelecek şekilde düzelte düzelte ilerlersek çok daha muntazam olacaktır. Bu şekilde bu baş kısma kadar gelelim. Şimdi arkadaşlar çevresini halat iple beraber çevresini tamamen döndük. Her ilmeğe bir adet batarak normal sık iğne tekniğinde halatımızı ördük. Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. Zaten burada kademeli bir geçiş yaptığımız için arkadaşlar bunun burada üste geçmesinde ekstra bir ipi koparmamıza gerek yok. Bu şekilde yine aynı mantıkla her ilmeğe bir adet batarak devamında bakın yine arka taraftan alıyoruz ilmeğimizi. Belki bir tane şu dibe batabiliriz daha düzgün durması açısından. Yani aynı noktaya iki tane battık şurada. Sonra bir üst ilmeğin, daha doğrusu başlangıç ilmeğin hemen arka noktasından yine aynı şekilde arka noktasından batarak üst sıraya çıkıyoruz. Burada size bir püf noktası daha rahat ve kolay, daha düzgün olması için göstereceğim. Şimdi mutlaka bu bir alttaki halatın hizasında gelmeli arkadaşlar. Tam denk gelmeli. Ee, yoksa bir kayma, bir potluk oluşur. Ee, onu örerken ben elimle sağlıyorum ama daha düzgün olabilmesi için iğne kullanabiliriz. Şimdi onu göstereceğim. Biraz ilerleyelim dedim. Şimdi bakın bu üste gelmesi için şöyle yapıyoruz. İğnemizi şöyle göstereyim. Hizasında iğnemizi şöyle batırıyoruz. Halatımızın kaymaması için. Bakın şu şekilde iğnemiz elimize batmayacak şekilde. İsterseniz bütün çevresini dolanana kadar bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Daha sonra iğnelerle sabitlediğimiz halatımızı daha rahat örerek bu şekilde ilerliyoruz. Evet, çok daha rahat oluyor arkadaşlar. Kayma sıkıntısı yaşamıyoruz. İğnemizi geldiğimiz noktada çıkartıyoruz. Şunları da daha sabitleyelim, kaymasın. Evet, bu şekilde yine arka noktadan olacak şekilde Bakın şöyle arka ilmeklerden alarak sık iğnemizle mutlaka bakın geriye dönük şöyle halatımızı düzeltin. Ee, bu eşitlik sağlansın. Ee, yoksa öne arkaya sonrasında kaydırmayı. Bir de mesela bazen eğer bir gevşeklik varsa şu içindeki halatı hafif çekip bu eşitliği sağlayabilirsiniz. Evet. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Gerçekten çok sağlam, çok estetik, doğal görünümlü, ee, örgüsü mantıklı ee, bir sepet olacak. Ee, özellikle dıy adı altında birçok böyle e, halat iple şeyler yapılıyor, dıyılar yapılıyor. Ee, ama görüyorum ki hiç sağlam gelmiyor bana. Yani yapıştırma, silikon, e, yani ne kadar bir sepet bunu sağlayabilir, içerisine koyduğumuz malzemeyi ne kadar taşıyabilir bilemiyorum. Ee, ama örgü inanın ömürlük. Bu şekilde sık iğne yaparak harika sepetler, sağlam sepetler elde edebilirsiniz. Ee, taban yapımını da supla yapmıştım daha önce. Orada mesela eğer bir tabanlığınız yoksa, ahşap tabanlığınız yoksa birkaç video aşağıda supla yapımı var halat iple. Ee, yine aynı mantıklı ki e, kalın bir iple, orada üç milim halat kullandım. Ee, ama böyle sekiz milim bir halatla aynı mantıkla tabanı yapıp tabanın kenarlarını üstüne de bu şekilde çıkışı sağlayıp hani kendiniz de yapabilirsiniz. Ama yine de bu şekilde bir ahşap plakayı öneririm. Çünkü ahşap plakayla çok daha sağlıklı olacaktır. Burada kullanma mantığım da o. Bu şekilde tepsiler de yapabilirsiniz arkadaşlar. E, tepsi plakaları var. E, otuz santim çap, çapında zannedersem. otuz otuz beş çap, çapında. E, yine tepsinin kenarına bu o, mantığı yerleştirip halat iple yapıp çok doğal güzel tepsiler elde edebilirsiniz. Evet. Böyle bu şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an dördüncü sıraya geldik. Ee, yine iğnelerimizi, halatlarımızı iğneyle yerleştirdik kayma olmasın diye. Bu şekilde tekrar bir göstereyim dedim. Ee, birleşim yeri şurada kalıyor ama düz zemine koyduğumuz zaman zaten yandan burası görünmüyor. Şu şekilde içimiz gayet güzel, sağlam.
Bu şekilde devam ediyoruz. Ee, burada bir önemli noktayı daha söyleyeyim. Oldu ki mesela şu kısım bol kaldı. Bunu biraz daha böyle çektirerek içindeki şeyi e, toparlatabilirsiniz. Yine sık iğne ile devam ediyoruz örgümüze. Bu şekilde ördükçe biraz daha ağırlaştığından hafif zorlasa da sizi o kadar da zor değil. Evet, kaliteli muhteşem bir sepet. İçindeki halat ipi kalın seçtiğimiz zaman görüntüsü daha farklı. İnce seçtiğimiz zaman daha farklı. Ee, o sizin tercihiniz. Her kalınlıkta halat olabilir içerisinde. Bu kullandığımız jüt ip değil de arkadaşlar. Buna kağıt ip de kullanabilirsiniz. Rafya ip de kullanabilirsiniz. Hepsi ayrı güzel olacaktır. Hepsi ayrı bir hava verecektir. E, renkli jüt ipleri var. Onları kullanabilirsiniz. E, örerken desen yapabilirsiniz. Yani işte e, böyle baklava dilimi şeklinde bir desen, farklı bir renk koyarak. E, onlar tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Nasıl isterseniz, ama temel olarak halatla yapılan sepetlerde, örgü tekniğiyle yapılan sepetler bu şekilde bir mantıkla yapılıyor. Evet, böyle devam ediyoruz. Yaklaşık yedi sekiz sıra, sekiz milim kalınlık için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. yedi sekiz sıra örüp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi sepetimizi bitirdik. Ben yedi sıra yaptım sepetimizin yüksekliği için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra. Ee, bu sizin tercihinize göre değişir. Daha derin isterseniz sekiz sıra yapabilirsiniz. Daha e, sığ, alçak istiyorsanız da altı sırada yapılabilir. E, evet, şöyle bir sepetimin derinliğini göstereyim size. Şu şekilde. Evet, çok şık, çok güzel bir sepet oldu. Şimdi bitirimini nasıl yapıyoruz? Halat ipimizi nasıl kesiyoruz onu gösterelim hemen. Şimdi bu ek, başlangıçtaki ek yerimizin hizasına gelecek şekilde yine halatımızı kesiyoruz arkadaşlar.
Halatımızı kestikten sonra hafif açıyoruz. Alt kısımda yaptığımız gibi. Yani şurada kademeli başlamıştık şu kalınlık oluşmasın diye. Yine ipimizi şu şekilde çapraz şekilde kademeli kesiyoruz. Evet. Ondan sonra örmeye devam edip şurada göründüğü üzere şu hizaya gelecek şekilde az ileride de olmuş oluyor ama zaten yok, bunu biraz hakikaten şey alalım. Biraz daha kısaltalım. Kademeyi de biraz artıralım. Evet, ipi hafif açmamız yeterli bunun için. Yine aynı şekilde arkadan örgümüzü içerisine halatımızı, kademeli kesilmiş halatımızı alıp artık sepetimizin ağız kısmında bitiriyoruz arkadaşlar. Yine burada bir geçiş olacaktır mutlaka. Yani hiç belli olmama gibi bir şey olmaz. Halat ipimizin kalınlığından dolayı. Ama kademeli yaptığımızda gözü tırmalamayacak. Şimdi oraya zaten handmade yazısı olan deriler var. Veya düz bir deri veya daha farklı bir şeyle kapatacağız. Onu göstereceğim size birazdan. Evet, bu şekilde. Biraz tabii kalınlığından dolayı zorluyor. Evet, bakın. Bu şekilde bitiriyoruz ağız kısmını. İster ipimizi burada kesip tamamlayabiliriz. İsterseniz şu şekilde kaydırma yaparak da ağız kısmını bir tur geçebilirsiniz. Kaydırmayı hemen göstereyim. Şöyle. Bakın şu aradan batıyorsunuz. İlmeğimizin içerisinden geçiriyorsunuz. Sık iğne gibi şöyle. Aradan battık, karşıdan aldık. İlmeğimizin içerisinden geçtik. Evet, artık sepet kalınlaştıkça zorlaşmaya başlıyor. Bu şekilde de bütün çevreyi kesip burada bitirebilirsiniz. Bu sizin e, tercihinize kalmış. Şimdi deriyi kapatacağız ve sepetimizi bitireceğiz. Arkadaşlar ipi kestikten sonraki bu e, ipin güzel bir şekilde devamı gelmesi için şöyle bir yöntemimiz var. Onu göstermek istiyorum videoyu kapatmadan. Bakın şöyle arka taraftan altından ilmekte iki ilmeğin altından alıyorsunuz. Bu ipi karşıya geçiriyorsunuz.
Bu şekilde. Sonra bu sefer şu bir önceki ilmeğin, bakın şu bir önceki ilmek, bir ilmeğin iç taraftaki bir kanadını alıyorsunuz. Bu ipi tekrar oradan geçiriyorsunuz. Dolayısıyla bakın şurada çok net böyle bir geçiş olmuş oluyor. Yani bir e, düğüm gibi bir görüntü değil de bu oluyor. Gerçi bunu e, şeyimizin arasına saklayacağız, derimizin arasına, ama yine de bütün örgülerde bu tekniği de kullanabilirsiniz. Siz de bundan bir bahsedeceğim püf noktası daha şu. E, son yaptığınız sırayı biraz daha şöyle içine alarak, yani şu ağız kısımda bolluk oluşmasın diye biraz daha içine alarak şöyle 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 düzenlerseniz çok daha güzel bir görüntü elde edeceğiz. Evet arkadaşlar, sepetimizi bitirdik. Şu şekilde tamamladık. Son olarak buraya dediğim gibi bu izi yok etmek için buraya bir deri parçası yapıştırdım veya dikebilirsiniz. Bunu da handmade olarak böyle bu şekilde handmade yazısı olup da böyle şeyler satılabiliyor. Çıt çıtlı da olabiliyor hatta. Benim elimde böyle bir deri parçası vardı. Bundan biraz kestim. Bunu buraya monte ettim. Bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Size bir önerim daha var. Bu tabanları böyle düz bir taban değil de şu şekilde desenli plakalarda kesmişler. Bunlardan da yapabilirsiniz. Yani birçok şeyle de yapılabilir. Bunların boyutları var. Daha küçük, daha büyük boyutlarda da kullanabilirsiniz. Bir öneri olarak sunmak istedim. Artı bir kapak olarak da yapabilirsiniz bu tarz bir plakayı. Şöyle ki aynı şekilde başlangıç olarak aynı şekilde başlıyorsunuz. Bir sıra bir sıra düz gelmeniz gerekiyor. Şu halatı düz koymanız gerekiyor. Daha sonra aşağı yine bir sıra yaptığınız takdirde bir kapak olarak yapabilirsiniz. Veya dümdüz de yapabilirsiniz bu şekilde. Bu artık sizin hayal gücünüze bağlı. Ben bir öneri olarak eklemek istedim. Evet, sepetimizin son haliyle herkese kolay gelsin.